Nefis kokularla dünyamızı kokutan, çeşitli renkteki nimetlerle dünyamızı nimetlendiren ve bölgemizin ilk defa organize ettiği Aileler Günü, Kardeşlik Günü'ne sizlerle bizleri bir arada buluşturan Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor. Siz misafirlerimizi en kalbi duygularımızla, muhabbetle selamlıyoruz. Sevgili kardeşlerim, yarım asırdan beri Avrupa'da hayatını idame ettiren Anadolu insanı, birliğin, beraberliğin, paylaşmanın, halleşmenin en güzel örneklerini vere vere bugünlere geldik. Bugün de, dün de bugün de elhamdülillah şubelerimizin kendi hudutları içerisinde yaptıkları gibi bölgemizi temsilen bölge olarak organize edilmiş olan aileler günümüzü de aynen şubelerinizdeki kermeslere, aileler gününe güzelleştirdiğiniz gibi bu iki günümüzü de güzelleştirdiniz. Cenab-ı Hak yedi ceddinize rahmet eylesin. Buradan bakınca gerek hanımların, gerek beylerin, gerekse tezgah arkasındaki sorumlu gayret gösteren kardeşlerimizin bu gayretleri bize bir şeyi hatırlatıyor. O da şu: daha çok çalışacaksınız, daha çok koşacaksınız, daha çok ter dökeceksiniz. İnşallah Ruhr A bölgesi şube başkanları, imam hatipleri, BYK'sı, gençlik kolları, kadın kollarıyla birlikte siz güzel insanlara hizmetin en güzelini vermek üzere yollara çıktık. Sizlerden bir şey istirham ediyoruz. O da şu: asla ümitsiz ve umutsuz olmayacağız. Çünkü biz elhamdülillah İslam gibi bir dine, Kur'an-ı Azimuşşan gibi bir kitaba, yerdeki ve göktekilerin imrendiği bir peygambere, iman gibi bir cevhere sahibiz. Biz hiçbir zaman büyüklerimizin söylediği gibi umutsuz ve ümitsizlikle arkadaş olmadık. Hele korkuyla hiç tanışmadık. Rabb'iyle irtibatını kesmedikçe bir kul güçlüdür, haklıdır, birdir ve diridir.
Ben hem 3 ayların hem de çok kısa zamanda kavuşacağımız mübarek Ramazan ayının bu ahengimize ahenk katmasını, gecemizin ve gündüzümüzün bereketlenmesini, özellikle dünyamızın süsü olan şu yavrularımızın geleceğinin şekillenmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ile tekraren siz kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Özellikle tezgah arkasında bu işin emeğini veren, çilesini çekenlere bir kere daha teşekkür ediyorum. 3 ayların Ramazan'ın hakkımızda hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ile hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Neşeniz, muhabbetiniz daim olsun. Yarınlarımız bugünlerden aydınlık olsun diyor. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.